Arkadaşlar, Aha World'e hoş geldiniz. Bugün başka görevler yapacağız. Yeni maceralar bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Merhaba, ben Aha. Çok memnun oldum. Şuraları kırpalım bakalım biraz. Evet, buralar çok uzamış arkadaşlar. Hı hı. Ya çok güzel oldu. Biraz da tamam. Evet. Hemen kapsüllerimize şunları toplayalım. Bunları geri dönüştürürüz. Atıklar. Bakalım buralarda neler varmış. Merhaba. Heyo. Hemen şunu da alalım. Bunu suya bırakalım. Evet. Kelebekler. Ya çok güzel. Ay kelebek bana konmaya çalıştı sanırım. Aa, başıma kondu. Çok tatlı arkadaşlar, bakar mısınız? Ay gitmek zorundayım ama buradan başka yerlere. Wow, kay kay. Uhu, çok güzel arkadaşlar. Çok eğleniyorum burada. Uhu. <laughs> Evet. Aa, bisiklet. Hemen bisiklet sürmek istedim. Uhu. Uhu. Arkadaşlar çok eğlenceli. Şöyle şuralarda biraz gezeyim. Merhaba kelebek. Evet, yerine bırakalım. Ah. Aa, arkadaşlar merhaba. Newsstand. Evet, gördüğünüz gibi burada broşürler, gazeteler satıyorum. Evet. Haydi gelin gelin. Bakın eşyalar var burada, satıyorum. Hemen üstüme giydim bir tane. Şunları denemek istiyorum ya. Çok güzel. Aha, bu arada şeker yedim. Ayakkabıları da deneyeceğim galiba. Bir şeker daha yedim. Çok güzel, bunları da giydim. Ay arkadaşlar neyse. Çok güzel olmadım mı sizce de? Ay çok güzel oldum ya. Gerçekten çok yakışıklı oldum ben arkadaşlar. Hı hı.
Evet arkadaşlar. Aa, burada bir tane amca gitarıyla şarkı söylüyormuş galiba. Çok güzel. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Amca çok güzel söyledin ya. Çok teşekkürler. Aha, ne demek? Hay hay efendim. Ve görüşmek üzere buradan. Başka görevlere gidelim. Neler varmış? Buraları keşfedelim arkadaşlar.